Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Pazartesi günleri tasavvuf dersimize İmam Kuşeyri'nin Risaletul Kuşeyriye kitabından devam ederken muhterem kardeşlerim, Allahu Teala'ya hakka vasıl olma yollarının 30.sü olan Bab-ı Zikir, zikir babına ulaştık. Allahu Teala inşallah cümlemizi ehli zakirlerden eyleye. Allahu Teala Ahzab suresi ayet 41'de buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin. Allah'ı çokça zikredin. An Ebi Derda radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Derda'dan rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, bakın arkadaşlar, zikirle ile Allahu Teala'yı zikretme ile 5 tane, 4 tane peşi peşine müjdeye. Allahu Teala'yı zikretme ile ilgili. Bazı Selefi tayfası, Vahhabi tayfası ne diyor? Gündeme alma. İşte siz beni gündeme alırsanız ben de sizi gündeme alırım. Ne manaysa nereden çıkarmışlarsa o lafı, yani Allah'ı zikretmeye gündeme almaymış. Sen beni gündeme alırsan yani ne mana veriyor? Fezkuruni, Allahu Teala diyor ki beni zikredin. Ben de sizi zikredeyim. Onlar mana verirken ne diyor? Sen beni gündeme alırsan ben de seni gündeme alırım. Mananın yani zıtlığına, anlamsızlığına bakın. Bakın ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Ela unebbiukum bi hayri amalikum. Bir, size diyor amellerinizin en hayırlısını. Bi hayri amalikum. Amellerin en hayırlısı. Ve ezkâhâ inde melikikum. Allahu Teala'nın yanında en temiz olanı. En hayırlı bir. Sonra ikincisi en temiz olanı. Ve erfa'iha fi derecatikum. Çocuk kimin severin çocuğu sen?
وَارْفَعِهَا ف۪ي دَرَجَاتِكُمْ ve derece bakımından en yüksek olan. Üç oldu. Öyle mi? Bir, en hayırlısı. İkincisi en temiz olanı. Üçüncüsü en yüksek olan. Yani yapıldığı zaman en hayırlı olan iş. Yapıldığı zaman en temizi olan ve yapıldığı zaman Allahu Teala'nın yanında derece bakımından en yüksek olan. Sonra devam ediyor da. Ve hayru min i'ta'iz zehebi vel varak. Aynı zamanda da Allah yolunda gümüş ve altın sadaka vermeden daha sevimli, daha faziletli. Ne oldu? 4. Daha beşincisi de geliyor arkadaşlar. Sonra ne diyor Peygamber Aleyhisselam? Ve en telqav aduvekum fetadribu a'naqahum ve yadribu a'naqakum. Sizin diyor düşmanla karşılaşıp sizin onların boynunu vurmanız veyahut da sizin boynunuzun vurulması. 5 oldu. En hayırlısı, en temizi, en yüksek olan derece bakımından altın ve gümüş vermeden daha faziletli, daha hayırlı ve cihada katılıp düşmanın boynunu vurup veyahut da kendisinin boynunun vurulmasından daha faziletli bir iş. 5 tane fazilet. قَالُوا وَمَا ذَٰلِكَ ya Resulallah. Bu kadar 5 tane fazileti saydıktan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe ne diyor? Ya Resulallah, bu kadar faziletli olan şey ne ya? Kâle zikrullahi teala. Allahu Teala'yı zikretmek diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için zikir çok büyük fazileti olan gençler, buradasınız değil mi hepiniz?
Evet hocam.
Zikirden aman ha aman kaçmayın ya. Zikirden kaçtığınız zaman ayvah ya. Sonra bir başka hadis-i şerifte, bu hadis-i şerif arkadaşlar Tirmizi'de ve İbn-i Mace'de geçmiş. İmam Müslim'de geçen hadis-i şerifte ise Enes'in kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tekûmus sa'atu hatta la yuqalu fil ard Allah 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 deyip kimse kalmayıncaya kadar diyor, kıyamet kopmaz. O zaman ki baktın Müslümanlardan hiç kimse kalmaz. Kim söyler Allah'ı? Müslüman söyler ya. Müslümanlar yeryüzünden silinmişse, kimse kalmamışsa o zaman ne olacak diyor? Kıyamet kopacak. Kıyamet demek ki Müslümanların üzerine, müminlerin üzerine kopmayacak.
قال الأستاذ الذكر ركن قوي في طريق الحق سبحانه وتعالى. Zikir çok kuvvetli bir rukun. Allah'a vasıl olma yolunda çok kuvvetli bir rukun. Bel huvel umdetu fi hâzâ tarik. Bilakis bu yolda, bu tarikatta bu işin temeli yani. Bu işin direği yani. Ve la yasilu ahadun ilallahi teala illa bidevamiz zikir. Kişi ancak Allah'a zikre devam ederek ne yapar? Vasıl olur yani. Onun için virtler nedir? Sabah akşam. Sabah akşam bırakmaması gerekir. Devam etmesi gerekir yani. Ve zikru ala darbeyn, zikir iki kısım, ve zikrul lisan ve zikrul kalbi. Birincisi dil ile olan zikir, ikincisi kalb ile olan zikir. Fezikrul lisan bihi yasilul abdu ila istidameti zikril kalb. Dil zikir ede ede dil Allah, la ilahe illallah, subhanallah ve bihamdihi diye zikir, dil zikir ede ede sonra ne yapar? Kalp zikrine ulaşır. Ve te'thiru li zikril kalp. Esas tesir nedir? Kalp zikrinde. Kalbin devamlı Allah'ı dursa bile, yani dil dursa bile Allah'ı zikretmesi. Onun için ne oluyor arkadaşlar? Biz zikir ederken çok heyecanlı arkadaşlar oluyor. Nurullah Hoca nerede o? Nurullah Hoca. Zikir ederken çok heyecanlı arkadaşlarımız oluyor. Zikirde ileri gidiyorlar, ileri gidiyorlar, ileri gidiyorlar, ileri gidiyorlar. Zikrin ahengi bozuluyor. Asıl zikir ne arkadaşlar? Zikri ne düşünün? Siz sanki bir araba sürüyormuş gibi düşünün ya. Kademe kademe ya. İlk önce ne yaparsınız? Marşa basar, arabayı çalıştırırsınız. Bu nedir? İstiğfarla. Sonra la ilahe illallah başlarsınız bire, sonra ikiye, sonra üçe, sonra dörde, sonra beşe. Ama bizim arkadaşlar öyle bir başlıyor ki birdenbire dörde beşe çıkıyorlar ya. O zaman şuradan bir ses geliyor, şuradan bir ses geliyor, şuradan bir ses geliyor. Zikir bozuluyor, ahengi bozuluyor. Her şeyin bir devri var ya. Sen birdenbire birde giden arabayı beşe atmaya kalkarsan araba pat diye stop eder ya. Onun için zikrin bir ahengi var. Bunun da öğrenilmesi gerekir ya. Yavaş yavaş, kademe kademe çıkılır ya. فَاِذَا كَانَ الْعَبْدُ ذَاكِرًا بِلِسَانِهِ وَقَلْبِهِ, diliyle kalbiyle zikrettiği zaman kişi ilk önce dil ne yapacak? Zikir edecek. Yani zikirde öyle bir hal olacak ki arkadaşlar, zikir ettiniz, dil bütün azalara sirayet etti. Siz dursanız bile kalp kendiliğinden Allah, Allah diye güp güp atacak, Allah diye.
فَهُوَ الْكَامِلُ فِي وَصْفِهِ فِي حَالِ سُلُوكِهِ. İşte diyor kim hemin dil hemin kalp ikisi birden zikrettiği zaman işte kamil bir şekilde sıfata ermiş olur ki. Bakın ne demiş kim? Ebu Ali Dakkak ne demiş arkadaşlar? Zikirden kaçan kardeşler iyi dinlesin ya. Zikire ehemmiyet vermeyen kardeşler iyi dinlesin. Ne diyor? El-zikru menşurul vilayet. Zikir, zikir halkasına katılmak, zikir yapmak, zikirle meşgul olmak velayetin diplomasıdır ya. Veliliğin diplomasıdır ya. Femen vufiqa lizzikri fakat utiyel menşur. Kim zikirle meşgul olmuşsa dili, kalbi, gönlü, elinden tesbih düşmüyor. Zikirle meşgul oluyor, devamlı zikri bırakmıyor. İşte o kişiye velilik diploması verilmiştir diyor. وَمَنْ سُلِبَ zikir. Kim de zikirden kaçarsa, zikire ehemmiyet vermezse, zikirle meşgul olmazsa fakat uzile, velilikten azledilmiştir diyor. Velilikten azledilmiştir. Ve gîle yine denilmiş ki zikrullahi teala bil kalbi seyful muridin. Allahu Teala'yı kalple zikir etmek müritlerin kılıcı ya. Yuqatilûne a'dâehum bihi yuqatilûne a'dâehum. İşte o zikirle kalbe girecek boş, gereksiz şeylerle düşman ne yaparlar? Cihad ederler. Yuqatilûne a'dâehum. Kalbe vesvese girecekse, kin girecekse, nefret girecekse, haset girecekse, şeytan girecekse ne yapar? O zikir onlarla cihad eder. وَبِهِ يَدْفَعُونَ الْآفَاتِ الَّتِي تَقْصُدُهُمْ. O kalbi bozacak ne kadar afetler varsa onları ne yaparlar? Zikirle def ederler. Ve innel belâe izâ azallel abde. Bela kulu üzerine gelmeye başladığı zaman, kula doğru yönelmeye başladığı zaman فَاِذَا فَزَغَ بِقَلْبِهِ اِلَى اللّٰهِ تَعَالَى Allahu Teala'ya yöneldiği zaman zikirle يَحِيدُ عَنْهُ فِي الْحَالِ كُلِّ مَا يَكْرَهُهُ. Hoş olmayan ne kadar şey varsa onların her hepsini ne yapar? Yıkar bitirir ya. Ve su'ilel vasıtiyyu an zikri. Vasıtiye zikrini sormuşlar. El huruc an meydanil gafleti ila fada'il müşahede. Müşahede fezasına çıkma yeridir demişler ya. Zikir. Ala galebetil havfi ve şiddetil hub.
Ebu Osman el-Hiri'ye sorulmuş arkadaşlar. Demişler ki فَقِيلَ لَهُ نَذْكُرُ اللّٰهَ وَلَا نَجِدُ فِي قُلُوبِنَا حَلَاوَةً. Ya biz Allahu Teala'yı zikrediyoruz ama kalbimizde o zikrin hazzını, lezzetini duyamıyoruz. Ne yapmamız gerek? Yani zikri bırakıp gitmemiz mi gerek? Yani bazı kardeşlerimizin, bazı safi insanların, temizlerin aldığı hazzı, lezzeti biz alamıyoruz. O zaman Şeyh Efendi ne diyor arkadaşlar? فَقَالَ احْمَدُ اللّٰهَ عَلَى اَنْ زَيَّنَ جَارِحَةَ مِنْ جَوَارِحُكُمْ بِطَاعَتِهِ. Allahu Teala'ya hamd edin. Niye? Yani Allahu Teala senin azalarından birini kendini zikretmekle meşgul etmiş yani. Velev ki o hazzı, o lezzeti alamasan da zikri bırakma, devam et diyor. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş arkadaşlar? İzâ marartum bi riyâdil cenneti ferta'û. Cennet bahçelerine uğradığınız zaman orada ne yapın? Yiyin, için ya. Cennet bahçesi. Fekîle lehu femâ riyâdul cennet. Ya Resulallah, cennet bahçesi ne? Mecâlisü zikir ya Allah Resulü. Zikir meclisleri. Zikir meclisleri ne? Cennet, dünyadaki cennet bahçeleri. Bırakmayın yani cennet bahçeleri. Ve min hasaiz zikr, zikrin özelliklerinden biri ne mesela arkadaşlar? Ennehu gayru muakkatin bel min vaktin minel avkati illa vel abdu me'murun bi zikrillah. İmma fardan ve imma nedeb. Yani Allahu Teala'yı zikretmenin belli bir vakti yok ya. Her durumda Allahu Teala'yı zikredebilirsin. Ve salatu izâ kânet eşreful ibâdât fakat la tecuzu fi ba'dil avkat. Yani namaz ibadetlerin en faziletlisi de olsa, bakın namaz ibadetlerin en faziletlisi de olsa namazın bir vakti var. Aynı zamanda da kılınmaması gereken vakitler de var. Güneş doğarken, güneş tam tepedeyken, güneş batarken ne olur?
Namaz kılınır mı gençler? Kılınmaz değil mi? Bu vakitler ne yorulmuş vakit. Böyle olmasına rağmen ne diyor? Namaz bu kadar bir ibadetken ama zikrin öyle bir şeyi yok. Her halükarda. Ne diyor Allahu Teala? اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Ayakta da zikrederler, oturarak da zikrederler. Yanı üzerine yattıkları yerde de ne yaparlar? Allah'ı zikrederler. Zikir için belli bir vakte gerek yok, belli bir harekete gerek yok. Her durumda Allahu Teala zikredilebilir ya. وَمِنْ خَصَائِ الذِّكْرِ أَنَّهُ جُعِلَ فِي مُقَابَلَتِهِ الذِّكْرُ. Allahu Teala فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ. Sen Allah'ı zikrettiğin zaman Allahu Teala ile sanki ne yapıyorsun? Konuşuyorsun, mukabele ediyorsun yani. Sen onu zikrediyorsun, o da seni zikrediyor. Sen onu zikrediyorsun, o da seni zikrediyor. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Sen Allah dedikçe kulum buyur kulum. Allahu Teala buyur diyor. Sen Allah diyorsun, o buyur diyor. Sen Allah diyorsun, o kulu ne yapıyor? Allahu Teala meleklerim gelin gelin bakayım bakın benim kulum nasıl zikrediyor beni diyor. Övünüyor meleklere karşı. Enne Cibril aleyhisselam kâle li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem inna Allah Teala yekul a'taytu ummeteke mâ lem u'tiye ummeten minel umem. Cibril aleyhisselam demiş ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Beyhaki'nin zühdünde geçmiş İmam Beyhaki'nin Allahu Teala senin ümmetine daha önceki ümmetlere verilmeyen bir özellik verildi. O da ne? İşte bu ayet-i kerime. Fezkuruni ezkurkum. Bu ayet-i kerime. Siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Denilmiş ki arkadaşlar وَقِيلَ اِنَّ الْمَلَكْ يَسْتَأْمِرُ الذَّاكِرَ فِي قَبْضِ رُوحِهِ. Melek yani Azrail aleyhisselam Allah'ı çokça zikreden kişi zikirle meşgul olduğu zaman melek ne yaparmış? O kişinin ruhunu kabzetmek için izin istermiş. İzin istermiş yani ruhunu kabzetmek için. Çünkü niye? Allah-u Teala'nın zikri kesilecek. وقال سهل بن عبد الله ما من يوم إلا والجليل سبحانه ينادي عبدي ما أنصفتني ما أنصفتني.
Ezkuruke ve tensani. Allahu Teala der ki diyor kuluna, ey kulum ya sen hiç insaf etmedin. Yani ben seni zikrediyorum ve tensani, sen ne yapıyorsun? Beni unutuyorsun. Ve ed'uke ileyye ve tezhebu ila gayri. Ben seni kendime çağırıyorum, sen başkasına gidiyorsun. Ve uzhibe ankel belaya ve ente mu'tekifun alel hataya. Yani ben senden belaları gidermeye çalışıyorum, sen ise hataların içine gitmeye çalışıyorsun. Yebne Adem ma tegulu gaden izâ ci'teni. Yarın benim karşıma geldiğin zaman ne diyeceksin diyor yani Allahu Teala. Ne diyeceksin? Ve kâle Ebu Süleyman el-Darani. Ebu Süleyman el-Darani inne fil cenneti qî'ânen. Cennette araziler var ya. Feyze ahaze zâkiru fi zikri, zakir kişi eline tesbih alıp veya zikir meclisinde veya bir yerde zikretmeye başladığı zaman Allah, la ilahe illallah, subhanallah ve bihamdihi diye zikretmeye başladığı zaman ahazetil melâiketu fi garasil eşcar. Melekler onun için hemen ağaç dikmeye başlar diyor o cennetteki yere. فَرُبَّمَا يَقِفُ بَعْضُ الْمَلَائِكَ فَيُقَالْ لَهُ لِمَا وَقَفْتَ فَيَقُولُ فَتَرَ sahibi. Bazı melekler dururlar. Niye durdun derler. Öbür melekler ona arkadaşım durdu, zikretmeden durdu ya. Zikretmeye devam etse ben de onun için ağaç dikmeye devam ederim. Ve kâle Hasanul Basri demiş ki tefakkadul halavete fi selâfeti eşyâ. Şeyi üç yerde arayın yani. İbadetin taatını bir fissalat namazda ve zikri zikirde ve kıraatil Kur'an Kur'an-ı Kerim'de. Fe in vecedtum bulduysanız ne mutlu size. Ve illa fe'lemu ennel bâbe muğlakun. Eğer zikirden tad alamıyorsan, zikire katılmıyorsan, Kur'an-ı Kerim okumuyorsan, Kur'an-ı Kerim okumadan zevk almıyorsan, namaz kılmıyorsan, namaz kılmadan zevk almıyorsan demek ki bu kapı sana kapalı. Sen git başka yerde ara diyor ya. Vay. Tamam mı gençler? Kapının size kapanmamasını istiyorsanız, kapıların size kapanmamasını istiyorsanız zikre devam edeceksiniz. Kur'an-ı Kerim okumaya devam edeceksiniz. Bir de neye? Namaza devam edeceksiniz. Kâle Hamidül Esved demiş ki kunta ma'a İbrahim el-Havvas fi sefer. İbrahim Havvas'la beraber bir gün yolculuğa çıktık. Feci'na ila mevdi'in bihi hayyatun kethiratun. Diyor ki bir yere geldik ki yılan, çıyan doluyor her taraf ya. İbrahim Havvas'la beraber bir yere geldik. فَوَضَعَ رُكَاتَهُ وَجَلَسَ وَجَلَسْتُ فَلَمَّا بَرَدَ اللَّيْلُ وَبَرَدَ الْهَوَاءُ خَرَجَتِ الْحَيَّاتِ فَصِحْتُ بِالشَّيْخَ.
Gece o oturdu diyor Şeyh Efendi, ben de oturdum. Gece olunca hava serinlemeye başlayınca sağdan soldan yılanlar çıkmaya başladı diyor. Ben bağırdım o zaman, şeyhim yılan yılan her taraf yılan dolu dedim diyor. Korkarmış mübarek bizim gibi zar ki yılan demeye başladı. O Şeyh Efendi dedi İbrahim Havvas, uzkirillahi. Allah'ı zikret, korkma yani. Allah'ı zikret. Fezekertu, ben de o Şeyh Efendi ile zikretmeye başladım diyor. Feracaat, baktım diyor yılanların her hepsi geri dönüp gitmeye başladılar diyor. Sümme adet. Sonra diyor tekrar döndüler diyor. Ben zikir durunca. Fekale misle zalik felem ezel ila sabah fi misle tilkel hale. Dedi ki diyor Allah'ı zikret durma dedi ya. Bu halde sabaha kadar ben devam ettim diyor. Felemma asbahna, sabah olunca kâme ve meşâ meşeytu ma'hu. Şeyh Efendi yürüdü, ben de peşinden gittim. Fesakate min vitaihi hayyetun azîmetun kad tevakkatet bihi. Bir de baktım ki Şeyh Efendi'nin yaptığı yerden bir yılan, çok büyük bir yılan düştü diyor. Dedim ki diyor, fema ahsente biha, ahseste biha. Bu yılanı görmedin mi sen, işitmedin mi, hiç duymadın mı dedim diyor. Fekale la munzu zamanin ma bittu leyleten atyaba minel barih. Yani çok zamandan belli diyor, daha böyle rahat uyumadım diyor Şeyh Efendi. Allahu Teala'yı zikrettiği zaman hatırlarsanız haya bölümünde ne okumuştuk arkadaşlar? Adamın bir tanesi kafasını yere atmış, uzanmış yatıyor şeyde yani, bir otlakta. Bir tanesi gelmiş ayağına vurup kaldırıyordu. Ne yatıyorsun burada, hiç korkmuyor musun bir şeyden? Ne diyordu? Yani haya etmiyor mu? Allah'tan korkan neden korkar ki diyordu ya. Hatırladınız mı? Allah'tan korktuğu zaman bir insan hiçbir şeyden korkmaz ya. Sırrı Sakatı demiş ki arkadaşlar, mektubun fi ba'dul kutubilleti enzelallahu teala İzâ kânel gâlibu alâ abdi zikri. Önceki inen kitaplarda demiş de Allahu Teala demiş ki kuluma zikir galip geldiği zaman, zikir hali galip geldiği zaman aşıkani ve aşıktuhu. O bana aşık olur, ben de ona aşık olurum demiş Allahu Teala. Bazı zaman bazı halleri görüyoruz, bazı insanlar bir dalıyor zikire, sana 3 tane 4 tane adam durdurmaya çalışıyor, duramıyor.
<clears throat> وقال Zinnun Mısri demiş ki لِكُلِّ şeyin عُقُوبَ وَعُقُوبَةُ الْعَارِفِ اِنْقِطَاعُهُ عَنِ الذِّكْرِ. Arif olan kişinin cezası zikirden kesildiği zaman onun en büyük cezaya. Demek ki arif olmanın da en büyük delili neymiş gençler? Zikre devam etmek. Ben ariflerden olacağım diyen kişi zikre devam edecek. İzâ temekkene denilmiş ki İzâ temekkene zikru minel kalp. Bazı çocuklar hani bazıları sizi korkutmaya çalışıyor arkadaşlar. Ne diyorlar işte ya bende huddamlar var, ben cinlerle görüşüyorum, ben şunlarla görüşüyorum. Benim şöyle askerlerim var yani o yalancılar var ya. Yalancılar var bakın ne diyor ya. Eğer kişi zikir ehliyse, Kur'an-ı Kerim ehliyse ona hiçbir şeye zarar vermez. Tamamen çarpılır ya. Bakın ne demişler? İzâ temekkene zikru minel kalbi. Kalpte zikir temekkün ettiği zaman. Sizin Kur'an okumuş olduğunuz Kur'an-ı Kerim de ne? Aynı zamanda bir zikir ya. فَاِذَا دَنَا مِنْهُ şeytan. Şeytan ona yanaştığı zaman diyor دُرِعَ كَمَا يُدْرَعُ سُرِعَ كَمَا يُسْرَعُ الْاِنْسَانُ اِذَا دَنَا مِنْهُ şeytan. Nasıl ki diyor şeytan bir insanı çarparsa, namaz kılmayan, Kur'an-ı Kerim okumayan, zikir etmeyen bir insanı çarparsa, zikir ehline de şeytan geldiği zaman çarpılır diyor. Anladınız mı? Yani şeytan size yanınıza gelse veya cin yanınıza gelse size çarpılır ya. Belki size zarar verme, çarpılır gider. فَيَجْتَمِعُ عَلَيْهِ şeytan, bütün şeytanlar ona toplanır. فَيَقُولُونَ ne oldu bu adama derler. مَا لِهَذَا, bunun durumu ne? Buna ne olmuş? فَيُقَالْ قَدْ مَسَّهُ الْاِنْسُ. İnsanoğlu zakir bir adam zikir ehline veya Kur'an-ı Kerim ehline hafıza zarar vermeye gitti, bu çarpıldı geldi der diyor. Tamam mı gençler? Yani size zarar vermeye bırak, çarpılır giderler sizden ya. Siz Kur'an-ı Kerim'le meşgulsünüz oğlum, Allah'ın zikriyle meşgul olsun. O diyen insanlar ne? Yalancılar ya. Yalancılıkla meşgul oluyor. Yalancılara kulak asmayın. Siz Allah'ın zikrine, Kur'an-ı Kerim'ine bakın. <clears throat> Semi'atul Cürey diyor ki <clears throat> Kâne beyne ashabina raculun yekthuru en yekul Allah Allah. Cüreyri diyor ki, Cüreyri, bizim diye arkadaşlarımızdan biri vardı. Dilinden hiç Allah lafzı kesilmezdi. Devamlı Allah, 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 devamlı Allah'ı zikreder. Bir gün diyor, فَوَقَعَ يَوْمًا عَلَى رَأْسِهِ جِزْعٌ فَانْشَجَّ رَأْسُهُ وَسَقَطَ. Bir gün diyor başına bir dal geçti. Dal düştü. Ağacın dalı. Adamın başı yarıldı yani. فَاكْتَتَبَ عَلَى الْأَرْضِ Allah Allah. O kadar Allah'ı zikrediyormuş ki bu. O düşen kan yere bir sefer Allah Allah lafzı yazmaya başlamış. Başından akan kan ya. Siz zakir adamsınız oğlum. Hafız adamsınız. Nereden korkacaksınız ya? Tamam mı? Sizi korkutmaya çalışanlara korkmayın. Siz hafızsınız. Zikir ehlisiniz. Allahu Teala inşallah cümlemizi zikir ehlinden eyleye. Velhamdülillahi Rabbil alemin.